Arkadaşlar ben Kadir. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir tane mega kutu biriktirdim. Ee, gerçi biriktirmek sayılmaz da bu. Evet arkadaşlar, bir tane mega kutum var. S, e, kademe ona kadar geldim ve oranlarım böyle. Tek bir tane destansı çıkmadı ve destansı istiyorum ben. Tek çıkmayan karakterim B. B istiyorum ama B çıkmıyor bir türlü. En sonunda neyi çıkartmıştım? Oranlarım böyle, efsane ve oranım birazcık düşük. Ee, şimdi kutuyu açacağım. Şöyle bir şey duymuştum. Bütün karakterlere basıp çıkıp basıp çıktıkça bir karakter veriyormuş. Yani hiç olmasa bile kutuyu açtıktan sonra oran yükseliyormuş böyle yapınca. Bir onu deneyecektim arkadaşlar ve deniyorum. Hepsine Crow'a, Leon'a, Sandy'ye, Amber'a, hadi Albay Raf çıkmaz da beş açıyorum, İnşallah altı yazar. İnşallah altı yazar. Ama benim şansım olmadığı için beş yazıyor. Yani bu megaya gelebilmek için o kadar uğraştım ama beş yazdı. Görevlerim bu şekilde. Şimdi ben videoyu burada durdurup görevlerimi yapacağım ve önümüzdeki e, şeye geleceğim. Ve bu arada oranım yükseldi benim. Efsanevi oranım e, yüz elli iki iken iki yüz ikiye ulaştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve şimdi görevimi yapacağım. Evet, görevlerimi bitirdim arkadaşlar ve şimdi bir tane büyük kutum var ve büyük kutuya basıyorum direkt. yüz on altı altın yazdı. Evet. yüz on, bende şans olmadığı için arkadaşlar yüz on altı altın yazdı. Evet. Karakter çıkmadı. Ve arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum. Fark ettim ki like istememişim. Özür dilerim. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden atabildiğiniz kadar fazla bir like atmanızı istiyorum ve videoları izlemenizi istiyorum. Önceki videoları izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ve onun yanında ufak bir zil butonu var. Ona basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.